10. Bölüm. Türünün düşmanı. Ne kadar uzak olursa olsun, eğer beyaz dişin yaratılışında kendi türüyle dost olma ihtimali varsa bile, beyaz diş sürünün önderliğine getirildiği zaman bu ihtimal bir daha ele geçmemek üzere yok edildi. Çünkü artık bütün köpekler ona Mitsah tarafından fazla et verildiği, ister gerçekten ister yalandan olsun durmadan kayırıldığı, tüylü kuyruğu ve onları çılgına çeviren art ayaklarıyla daima koştuğu için kendisinden nefret ediyorlardı. Beyaz diş de onlardan aynı derecede nefret ediyordu. Kızağın önderi olmak aslında onun pek hoşuna giden bir şey değildi. 3 yıldan beri dövüp hükmettiği bu bağırışan köpek sürüsünün önünde koşmak hiç dayanamadığı bir şeydi. Fakat ya dayanacak ya da ölecekti. Oysa içindeki yaşama isteği yüzünden ölmeye hiç niyeti yoktu. Mitsah hareket buyruğunu verdiği an bütün sürü vahşi çığlıklar atarak beyaz dişe saldırıyordu. Bundan korunmak olanak dışıydı. Onlara doğru dönecek olsa Mitsah iğne gibi ısıran kamçıyı yüzüne savuracaktı. Kendisine sadece koşmak kalıyordu. Kuyruğu ve art ayakları ile bu uluyan sürüye karşı koyamazdı. Bu acımasız dişlere karşı koyacak pek az silahı vardı. Karakter ve gururunu her sıçrayışta zorlayarak bütün gün koşuyordu. Bir kimse kişiliğine uymayan bir şey yapmaya zorlanamaz. Böyle bir şeye sahip olmak anormal bir biçimde yönünü değiştirip vücudun içinde büyüyen, acıtan, iltihap toplanmasına neden olan tüylere benzer. Beyaz diş içinde durum böyleydi. İçinden bir şey arkasında bağırışan bu sürüye saldırması için onu durmadan zorluyordu. Ama böyle bir şey yapmasını tanrılar istemiyordu. Bu isteğin gerisinde ona engel olan şey, geyik bağırsağından yapılmış 1 metre boyundaki adeta ısıran bir kamçıydı. İşte bu yüzden beyaz diş üzüntüyle kendini yiyip bitiriyordu. İçinde yaratılışındaki vahşilik ve korkusuzluğa yakışan bir nefret, bir kötülük uyanıyordu. Eğer bir yaratık kendi türünün düşmanı ise, o yaratık muhakkak beyaz diştir. Bunun için ne özür diledi ne de kimseyi bağışladı. Sürekli olarak sürü tarafından rahatsız edilip ısırıldığı için o da sürekli olarak üzerinde hak iddia ettikleri izlerini bıraktı. Kamp kurulup köpekler çözüldüğünde korunmak için tanrıların yanına giden diğer önderlerin tersine beyaz diş böyle bir korumaya tenezzül bile etmedi. Sabah çektiği sıkıntıların acısını geceleri çıkartmak için kampta cesaretle dolaştı. Sürüye önder olmadan önce bütün köpekler yolundan çekilmeyi öğrenmişti. Fakat şimdi durum farklıydı. Bütün gün süren takipten sonra onun kaçan hayalinin sürekli olarak zihinde belirmesi ve onlara zevk veren galibiyet duygusuyla köpekler ona yol bile vermez olmuştu.
Aralarına girdiği zaman daima kavga çıkıyordu. Hırlayarak, ısırarak, homurdanarak ilerlemesine engel oluyorlardı. Burada içine çektiği hava nefret ve kötülükle dolu olduğundan, içindeki nefret ve kötülüğün durmadan artmasına da neden oluyordu. Mitsah sürüye durması için emrettiğinde beyaz diş itaat ediyordu. İlk başlarda bu diğer köpeklerin başına dert oldu. Nefret ettikleri bu önderin üstüne atılacaklardı ama durum düşündükleri gibi olmadı. Arkalarında ısıran kamçısı ile Mitsah vardı. Sürüye durması emredildiğinde beyaz dişi kendi haline bırakacaklardı. Beyaz diş emir almadan duracak bile olsa üstüne atılıp hırpalamaya kalkışmıyorlardı. Birkaç denemeden sonra beyaz diş de emir almadan durmaz oldu. Bunu çabucak öğrendi. Eğer son derece ağır şartlar altında kendisine sunulan bu yeni hayata devam etmek istiyorsa, her şeyi çabucak öğrenmesi gerekiyordu. Fakat köpekler kampa onu kendi haline bırakmayı hiçbir zaman öğrenemediler. Her gün kızağı çekilirken tehdit çığlıkları attıklarından bir gece önce aldıkları dersi unutuyorlar ve o gece bu dersi yeniden öğrenmek zorunda kalıyorlardı. Ama yine de aynı şekilde o da çabucak akıllarından çıkıyordu. Zaten beyaz dişten her zaman nefret ediyorlardı. Kendileriyle onun arasında bir tür ayrılığı olduğunu hissediyorlar. Bu da düşman kesilmelerine neden oluyordu. Kendileri de onun gibi evcilleştirilmiş kurtlardı. Fakat kuşaklardan beri süregelen bir işlemdi onlarınki. Vahşiliklerinin çoğu kaybolduğundan orman onlar için bilinmeyen, korkunç, her zaman tehlikeli, her zaman düşman bir yerdi. Fakat o görünüş, davranış ve tavırları ile ormana hala sıkı sıkıya bağlıydı. Ormanı temsil ediyordu. Onun sembolüydü. Bu nedenle ona dişlerini gösterdikleri zaman ormanın gölgelerine, kamp ateşinin gerisindeki karanlıklara sinen kötü kuvvetlere karşı kendilerini savunduklarını düşünüyorlardı. Fakat köpeklerin öğrendiği bir tek ders vardı. O da hep bir arada bulunmaktı. Beyaz diş için tek başına karşı durulamayacak kadar korkunçtu. Onunla kitle halinde dövüşüyorlardı. Aksi halde bir gecede hepsini teker teker öldürebilirdi. Bir köpeği yere devirebiliyordu ama arkasından gidip hayvanın boğazına o öldürücü saldırıyı yapmaya zaman bulamadan bütün sürü üstüne atılıyordu. Daha ilk kavga belirtisinde bütün sürü bir araya gelip ona karşı birleşiyorlardı. Köpekler kendi aralarında kavga ediyorlardı ama beyaz dişle ilgili bir olay ortaya çıkınca bunlar unutuluyordu. Öte yandan ellerinden gelse beyaz dişi öldüreceklerdi ama yapamıyorlardı. Onlara göre çevik, fazla tehlikeli, fazla akıllıydı. Kuytu yerlerden daima kaçınıyor, çevresini sarmaya kalkıştıklarında geri geri giderek oradan dışarı çıkıyordu. Ayrıca onu yere devirmek becerikliğini gösteren köpek de aralarında yoktu. Hayata nasıl sımsıkı yapışmışsa ayaklarını da yere aynı inatla sarmıştı. Bu yüzden köpek sürüsüyle yapılan bu sonsuz mücadelede ayağını yere basmakla yaşamak aynı anlama geliyordu.
Bunu da beyaz dişten daha iyi bilen yoktu. Diğer köpekler evcilleştirilmiş, insanın yaktığı ateş tarafından yumuşatılmış, onun gölgesine sığınarak acizleştirilmiş kurtlar olduklarından kendi türüne düşman kesilmişti. Beyaz diş kötü ve amansızdı. Onun mayası böyle yoğrulmuştu. Bütün köpeklere karşı kan güdüyordu. O kadar korkunç bir kan güdüyordu ki, son derece zalim olan gri kunduz bile beyaz dişin bu vahşiliğine hayran olmaktan kendisini alamıyordu. Böyle bir hayvanı asla sövmüyordu. Oysa başka köylerdeki Kızılderililer onun kendi köpeklerini öldürdüğünü düşünüp düşünüp sövüyorlardı. Beyaz diş 5 yaşına gelince gri kunduz onu uzun bir yolculuğa daha götürdü. Mackenzie Irmağı kıyısında, kayalık dağların karşı tarafındaki Porcupine eteklerinden Yukon'a kadar uzanan köylerde köpekler arasında yaptığı hasar uzun zaman belleklerden silinmedi. Cinsinden öç alırken zevk duyuyordu. Bunlar sıradan, hiçbir şeyden kuşkulanmayan köpeklerdi. Hiç haber vermeden saldırdığı için onun bu çevikliğine doğrudan doğruya saldırmasına alışık değillerdi. Onun kan döken yıldırım gibi bir hayvan olduğunu bilmiyorlardı. O ilk hazırlıklarla zaman geçirmeden tıpkı çelik bir yay gibi harekete geçiyor, daha ne olduklarını anlamadan ve duydukları acının şaşkınlığından kurtulmaya vakit bulamadan onları öldürmek için gırtlaklarına saldırıyordu. Oysa diğer köpekler kabarıp bacaklarını gererek meydan okuyorlardı. Kavgada ustalaşmıştı. Tedbirli davranıyordu. Gücünü hiçbir zaman boşa harcayıp itişmiyordu. İşe çabucak girişiyor, eğer isabet ettiremezse bundan çabucak sıyrılıyordu. Kurtlar göğüs göğüse dövüşmekten hoşlanmazdı ama bu nefret onda görülmemiş derecedeydi. Başka bir vücuda uzun zaman değmeye dayanamıyordu. Bu değiş tehlike kokuyordu. Onu çılgına çeviriyordu. Rakibinden uzakta serbest durmalı, ayakları üzerinde kalmalıydı. Canlı hiçbir şeye dokunmamalıydı. Onu sıkı sıkıya tutan ve içinde hala var olduğunu kanıtlayan şey vahşiliğiydi. Bu duygu çocukluğundan beri herkesten uzak kalarak yaşadığı hayat tarafından kuvvetlendirilmişti. Uzun süren değişler daima tehlike gizliydi. Hayatının derinliklerine, kaslarındaki lifleri arasında sinsice gizlenen şey her zaman bir tuzak ve onun kokusuydu. Bu yüzden onunla karşılaşan yabancı köpeklerin hiç şansı olmuyordu. Her zaman için onların dişlerinden kurtuluyordu. Vücutları daha hiç değmeden diğer köpekleri ya yakalıyor ya da ellerinden kaçıp kurtuluyordu. Elbette bunun dışında olanı da vardı. Birkaç köpeğin birden üstüne saldırıp daha kaçmaya zaman bulamadan cezalandırdığı, tek bir köpek tarafından kötü bir şekilde yaralandığı zamanlarda oluyordu. Fakat bunlar sadece kazaydı. Genellikle o kadar becerikli bir savaşçı oldu ki hiç rahatsız edilmeden yoluna gidebiliyordu. Sahip olduğu üstünlüklerden bir diğeri de zamanı ve aradaki uzaklığı doğru olarak tahmin etmesiydi.
Böyle şeyleri önceden hiç hesaplamazdı. Kendiliğinden olurdu bu. Gözleri doğru olarak görür, sinirleri ve görüntüyü beynine doğru olarak götürürdü. Vücudun her tarafı herhangi bir köpeğe göre daha iyi ayarlanmıştı. Hepsi birlik içinde düzgün ve düzenli çalışıyordu. Sinir, zeka ve kas bakımından iyi, çok iyi bir birlikti bu. Gözleri bir hazırlığın hareketli görüntüsünü beyne ilettiği zaman beyni bilinçli bir çaba harcamadan o hareketi sınırlandıran alanı ve o hareketin tamamlanması için gerekli zamanı biliyordu. Böylece başka bir köpeğin sıçramasından ya da dişlerini batırmasından sakınıyor ve aynı anda saldırıya geçmek için zamanın bölünemeyecek en küçük parçasını yakalayabiliyordu. Vücudu beyni ile mükemmelleştirilmiş bir mekanizmaydı.